Herkese yeni bir videodan, Efsaneler serisinin yeni bölümünden merhabalar. Bu hafta sonu Senna ile beraber Monaco'da yarışacağız. Ama önemli bir değişiklik olacak. Monaco'da yarışacağımız yarış gece karanlığında gerçekleşecek. Yani normal şartlar altında bir yarış yapılmayacak. Sıralama seansı gün batımında gördüğünüz üzere, yarış ise gece karanlığında Monaco'nun gece ışıkları altında yapılacak. Bakalım nasıl bir deneyim elde edeceğiz. Yine önümüzdeki günlerde çok önemli videolar gelecek. Şimdi ne olduğunu söyleyemiyorum ama gerçekten önemli videolar. Hani aşağı yukarı ne olacağını tahmin edebilirsiniz. Dediğim gibi bu önümüzdeki günlerde gerçekten önemli videolar gelecek. Abone olmayı unutmayın. Bu sayede yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda bir bin beğenilik hedefimiz var. Ona ulaşabilirsek güzel olur. Şimdi bayağı bir ara verdik. beş günlük bir aramız oldu. Ama bunun sebebi ise biraz nefes alma boşluğu eklemek istedim. Çünkü bayağı bir yoğun tempoda gidiyoruz uzun zamandır. Neredeyse Kasım ayından bu yana aralıksız her gün video geldi diyebiliriz. Bunun sonucunda biraz ara vermek iyi oldu. Hani biraz daha nefes almış oldum böylelikle. Şimdi son kez piste çıkıyoruz. Monaco'da bakalım pole pozisyonunu alabilecek miyiz? Senna adına Monaco çok özel bir yer ve Senna ile burada yarışmak ayrıca bir keyifli olacaktır bizim için. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında burada atmış olduğu sıralama seansındaki turu inanılmaz. Hani birçoğunuz bu konuyu biliyorsunuzdur ama gerçekten tek kelimeyle harika bir sıralama seansıydı. Senna adına yarışta ise elli üç saniyelik farkla şu anda döndüğümüz virajda kontrolü kaybederek bariyerlere girmişti. Arkasındaki Alain Prost olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani öyle bir durum söz konusu. Senna adına Monaco ayrı bir yere sahiptir. Evet, sıfır nokta iki saniyelik bir kazancımız var. İkinci sektörde en iyi derece mor sektörle yolumuza devam ediyoruz ve tabanda biraz hasar oluştu.
There's been some damage to the underbody.
Körbe dokununca artık F bir iki bin yirmi birdeki son iki ayımız Haziran ayının sonunda F bir yirmi ikiye geçeceğiz.
We're recommending you come in so we can make repairs.
D R S aktif ve start finish düzlüğünde şimdilik geçici olarak pole pozisyonundayız. Evet, yarışa bakıyoruz. Monaco Grand Prix'sinde gece karanlığında Senna ile pole'deyiz. Yanımızda Sebastian Vettel. Red Bull pilotu hemen yanımızda. Üçüncü sırada Lewis Hamilton, dördüncü sırada Max Verstappen. Beşinci sıraya baktığımızda Fangio'yu görüyoruz. Altıncı sırada Niki Lauda.
yedi Michael Schumacher, sekizinci sırada Mika Hakkinen takım arkadaşımız. dokuzuncu sırada Fernando Alonso, onuncu sırada ise Kimi Raikkonen. on bir Jenson Button, on ikinci sırada Giancarlo Fisichella'yı görüyoruz, Renault pilotu. on üçüncü sırada Barrichello, on dördüncü sırada Alfa Romeo pilotu Nino Farina, on beş Jim Clark, on altı Graham Hill. Lotuslar yan yana start alacak bu hafta sonu. on yedinci sırada Alain Prost, on sekizinci sırada James Hunt, B M W Sauber ve on dokuzuncu yirminci sırada Mansell'la Kubica ikilisi son çizgide. Tek pit beklentisi var. Yumuşaklarla başlayıp orta hamura geçeceğiz. beş kırmızı ışığı bekliyoruz. Monaco Grand Prix'sinde gece karanlığında Sebastian Vettel'le beraber Senna ile yarışa start veriyoruz. Güzel bir reaksiyonla yerimizi koruduk. Arka tarafta Hamilton'la Vettel'in mücadelesi vardı. Sebastian Vettel bakalım Mercedes pilotunun önünde kalabilecek mi? Şampiyona lideri Vettel önceki yarışta çok da iyi bir sonuç alamadı. İlk sektörde yirmi üç üç yüz otuz beş ufak bir temas yaşadık. Bariyerlere temas ettik az önce. Evet, takvimin en yavaş virajındayız. Takvimin en yavaş pisti olabilir. Ortalama hız bakımından. Yani burada pole aldıysanız muhtemelen yarışı kazanırsınız. Eğer ki çok büyük bir olay yaşanmazsa. iki bin on sekiz yılında Daniel Ricciardo M G U K ünitesindeki soruna rağmen yarışı kazanmıştı. Yani neredeyse yüzde altmış civarında bir güç kaybı vardı ama ona rağmen yarışı kazandı. Üçüncü sektörde yeterince hızlı olduğu için Vettel'e karşı sıfır nokta dokuz saniyelik civarda önde kalmayı başardı. Tabi şöyle teoriler de var. Red Bull'un bunu P R çalışması için yaptığını söyleyenler var. Hani pek doğru gelmiyor bana açıkçası. Bu şekilde bir risk alacaklarını sanmıyorum ama öyle bir teori de var. Onu da eklemiş olalım. Evet, Vettel peşimizi bırakmadı. Vettel, Senna ve Hamilton mücadelesi var pist üzerinde. Bahreyn Grand Prix'sinde ikinci yarışta Vettel ile Senna'nın bir teması yaşanmıştı diyebiliriz. Çok da bir temas değildi aslında. Hani bu ikilinin mücadelesini görmüştük daha öncesinde. McLaren Honda ile bu hafta sonu galibiyete ulaşmak zorundayız. Senna adına çok özel bir pist dediğim gibi. Ve bu hafta sonu galibiyete Monaco'nun bu güzelliğinde, gece karanlığında galibiyete ulaşmak çok daha iyi olacaktır. İkinci sektörde yine en iyi derece. Aslında F bir bazı pistlerde her zaman olmasa da değişiklik olması açısından gece yarışları düzenlese daha keyifli olabilir. Mesela Suzuka ya da takvime geri dönerse Hockenheim.
Nürburgring gibi pistleri görmek gayet güzel olacaktır gece yarışlarında. Özellikle Malezya Sepang bu konuda öne çıkacaktır ama maalesef ki gerçekleşmiyor böyle bir durum. Hani bunun ilerleyen yıllarda olması bence güzel olacaktır. Mesela Singapur gece yarışı yerine bir kez olsun gündüz düzenlenebilir. Bu şekilde farklı bir deneyim elde eder izleyiciler ama şu anda F birin öyle bir düşüncesi, hedefi, niyeti yok. Bu sadece benim bir fikrim. Evet, Vettel'e konuk oluyoruz. Hamilton yakınından takip ediyor. Fangio hemen arkasında. Sonrasında Ferrari pilotu Niki Lauda. Verstappen de bu grubun içerisinde Fernando Alonso. Sonrasında ise Brawn G P pilotu Jenson Button. Bu arada önceki haftalarda konuşmuş olduğumuz Volkswagen grubunun F bire girme olayı neredeyse kesinleşmiş durumda. Onunla ilgili detaylı videoya sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Onun da hatırlatmasını yapmış olayım.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Pit aralığına yaklaştığımızı söyledi Jeff ama muhtemelen sekizinci tur civarlarında pite gireceğiz.
Check your M F D for a new strategy option. Understood, copy that.
Çünkü trafikte zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. Yani şu ana kadar her şey kontrol altında. Vettel yakın ama geçecek kadar yakın değil. Zaten Monaco'da bu konuda çok fazla bir şansı yok. Monaco'da gece yarışı özelliği oyuna bildiğim kadarıyla iki bin on yedi oyununda gelmişti. Ve gerçekten o dönemler bayağı bir ses getirmişti bu olay.
Lost some time to the car behind.
iki bin on yedi ayrı bir yıldı benim adıma. Evet, ilk sektörde kendimiz adına en iyi derece. İlk sektörde fena değiliz ama ikinci sektörde biraz yamuluyoruz açıkçası. Hani bu yarışı kazanırsak Senna da şampiyona konumunda biraz daha yukarıya doğru çıkacaktır. Önceki yarış Monza'da Niki Lauda ile galibiyete ulaşmıştık. Gerçekten harika bir yarıştı. Yani uzun zamandır öyle keyifli bir yarış geçirmemiştim. Maalesef ki Efsaneler serisi istediğim ilgiyi oluşturmadı. Hani birinci bölüm Hani birinci bölüm fena değildi ama ikinci bölümü attım. Yani bir gün ara bile geçmeden ertesi gün attım. Ona rağmen yarı yarıyadan fazla bir düşüş yaşandı. Üçüncü bölüm sonrasında zaten seri çöktü diyebiliriz. Hani artık sanıyorum ki bu oyunda yapabileceklerimiz bu kadar. Daha fazla suyu çıkmıyor yani.
Muhtemelen yeni araçların etkisi var. Şimdi bu oyunda eski araçlar olduğu için pek de bir yenilik kalmadığından böyle bir durum oluştu. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde farklı şeyler gelecek. Evet, pit aralığına doğru yaklaşıyoruz. Önümüzde bir tur kaldı. Sonrasında pite doğru yöneleceğiz. yedinci turun sonundayız. Lastiklerimiz iyice bitmiş durumda. Sebastian Vettel pitte. Vettel'i erken pit hamlesiyle öne doğru geçmeye çalışacağını göreceğiz.
Daniel's in the pits.
Ama mantıklı bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Trafikte zaman kaybedecek.
You want to pit on the left?
sekizinci turun sonunda pite geliyoruz. Orta hamura geçeceğiz. iki nokta yedi saniyelik pit stop servisi ile yarışa dönüyoruz.
Go, go, go. You'll be racing on the exit. Exit, exit now.
Gayet iyi bir derece.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Ve bu arada arka tarafta Lewis Hamilton'la Sebastian Vettel'in mücadelesi tünel çıkışında Sebastian Vettel Hamilton'a geçildi. Lewis Hamilton'dan çok güzel bir atak. yedi kez dünya şampiyonu Mercedes'i ile önde. Vettel'in aracında sorun var. Vettel pite doğru yöneldi. Ön kanat değişimi için. Trafikte muhtemelen ön kanadı hasar aldı ve evet, kanat değişimi yapılacak Vettel'e. onuncu turda ikinci sıraya yükseldik. Önümüzde pit yapmayan Graham Hill var. Lotus pilotu muhtemelen kolayca geçilecektir. Çok zorlayacağını sanmıyorum ama bakalım göreceğiz. onuncu turdayız. Orta hamur henüz tam performansını kaybetmiş diyemeyiz. Bir iki tur daha gidecektir. Şimdi bakalım lastiklerimizin ısınmış olması ile beraber en hızlı dereceyi alma şansımız var mı? Onu yapmaya çalışacağız.
Start finish düzlüğünde tüm E R S'yi kullanıyoruz ve en hızlı tur. Şimdilik Senna ile en hızlı tura sahibiz. Bu dereceyi koruyabilirsek harika olacaktır. on birinci turda D R S açıyoruz Graham Hill'a karşı. Henüz pit yapmadı kendisi. Dışarıda kalma konusunda ısrarcı.
The car behind has started to drop back.
Arka tarafta ise Lewis Hamilton Prost'un peşinde.
There's a gap beginning to form.
Henüz Alain Prost da pite girmedi. Bu isimler bayağı bir zaman kaybettirecek ön taraftaki pilotlara. on ikinci turun sonundayız. Bayağı bir yaklaştık Lotus pilotuna. Muhtemelen geçeceğiz. Start finish düzlüğünde D R S'yi açıyoruz. Hava koridorundayız. Senna'ya karşı Graham Hill içeriye doğru kapandı. Dışarıyı bıraktı bize. Şimdi biz switchback hamlesi yapıyoruz. Senna ile beraber tepeyi tırmanıyoruz. Solumuzda Lotus McLaren mücadelesi. Dış taraftan gelmeye devam ediyoruz. Lastik lastiğe mücadele. Gerçekten inanılmaz, nefesleri tutmuş durumdayız. Pes etmedi. Graham Hill pes etmedi. Hani beklediğimden güzel bir mücadele gördük pist üzerinde. Bitmiş olan lastiklerine rağmen harika bir savunma Graham Hill'den. Hani bu kadar zorlanacağımızı pek sanmıyordum ama yine de keyifli olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi tünelde bir içeriye doğru bakışımızı yapıyoruz ama gerçekçi bir atak şansı yok. Peşinde kalmaya devam edeceğiz. Ve bu arada Kimi Raikkonen yarış dışı. Alfa Romeo pilotu motor sorunuyla yarışa veda edecek. Evet, tekrar geleceğiz derken D R S düzlüğünde, yani start finish düzlüğü öncesinde Lotus pilotu pite doğru yöneldi. Artık önümüzde sadece altı tur kaldı. Galibiyete doğru gideceğiz. En hızlı tur da bizde. Son tura doğru gidiyoruz. yirminci turdayız. Az önce Lewis Hamilton maalesef ki en hızlı tur derecesini bizden aldı.
This is your final lap, the final lap of the race.
Senna ile de bu hafta sonunu kapatmış olacağız. Monaco'daki galibiyete doğru gidiyoruz. Son turda motor sesiyle sizi baş başa bırakıyorum.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Son virajı dönüyoruz. Damalı bayrak sallandı ve McLaren'de Senna ile beraber galibiyete ulaştık. Gayet güzel ve keyifli bir yarıştı. Monaco'yu düşündüğümüzde tabii ki ve gece karanlığında burası ayrı bir atmosfere sahip.
You worked hard for that one. Congratulations.
The one that everyone wants to win, and they've only gone and done it.
Yani şu görüntüye bakın, daha fazla bir şey söylemiyorum.
What a fantastic result here at Monaco.
Oyunda böyleyse gerçek hayatı zaten hayal bile edemeyiz ki zaten hayal de edilmez. Yani öyle bir durum söz konusu değil. Evet, puan durumuna baktığımızda Vettel ile Lewis Hamilton eşit konumda. üçüncü sırada Niki Lauda son yarışlarda bayağı bir öne doğru çıkış yaptı. dördüncü sırada Jenson Button, beş Kimi Räikkönen, altı Mika Hakkinen, Michael Schumacher biraz geriye düştü. Fangio sekizinci sırada, Senna'yı dokuzuncu sıraya çıkartmış olduk. James Hunt onuncu sırada. Evet, böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde çok önemli videolar gelecek. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız hiçbir videoyu kaçırmamış olursunuz. Videoya da beğeni atmayı unutmayın. Beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.